Hor görme, gönlümde nazlı açan en nadide güllerin sihirli kokularıyla geldim. Gitme ve sakın git deme bana, felaketim olursun. Benim için güzel sözler et bugün. Bırak yolculuğu, ayrılık zor iş. Birlikte çok güzel günler yaşadık. Bir düşün ayrılıkları başlatmadan ve maziyi test et. Ne emekler verdik şu güne kadar. Umutlarla kurduğumuz yuvada tek başıma bırakma. Duvarlarla konuşmayı başaramaz yalnız kalanlar. Kalbim senin demiştim nikah şahitlerinin huzurunda. Armağanın iadesi olmaz. Gitme. Kalp bedene darıldığında hayat susar. Yalnızlıklar taşlaştırır diyorlar kalpleri. Bence destanlaştırır. Hicran yazan kalemlerden uzak dur. Gitme. Kime emanet edeceksin hayat arkadaşını? Ayrılıklara karar vermek küllendirmez gönüllerde şiirleşen öykülerin anılarını. Söz namlusundan çıkan kurşun gibidir. Hedefine varmasa da geri dönmez. İsabet aldığı noktayı vurur bir şekilde. Sebat et kurduğumuz yuvada. Başka mekanları bu öfkeye kapılıp tahrip etme. Ayrılıklar yanılgılara yürüyüşün işaretçisidir. Öfkeyle kalkan hep zararla otururmuş, gitme. Ne var ki arada ayrılığı gerektiren? Kötü bir söz, insancıl olmayan bir eylem değil seni yolculuğa hazırlayan. Rahatlığın rahatsızı olurmuş bazı ruhlar. Şefkat ve sevgilere karşılık vermemenin ezikliği ise kaygıların, rahat ol. İncimsem de incitmemeye alışkınım ben. Ne kündeler yedim sevdiklerinden anlatamam. Bari sen kalbimde derin yaralar açarak gitme. Söz vermiştik şahitlerin huzurunda, unuttun mu? Doğmamış çocuklarımızın, yarım kalan saadetimizin ve yetim kalacak yuvamızın ahı keser yollarını. Ezberimdeki mısralar gibisin, içli, hazin ve alıngan. Hayata küstürür seni yalnızlıkların. Ne garip bir kurgu bu. Kim başlattıysa yanlış. Arada hakaretler ve hoyratlıklar olmadıkça başvurulacak yöntem olmamalı gidişler. Gitme.
Yuvalar yıkılmak için değildir gülüm. Onarmak, destek vermek içindir. Hisler buruk, gönüller hüzün dağı. Duygular yetim kalmamalı. Şefkat ikliminde tutmayı başarmalısın duygularını. Gitme. Dolu tarafına bak bardağın. Kalpler kanamaya başlamışsa sargı tutmaz. Kırgınlıklar ve alınganlıklar büyütür gerginlikleri. Hoşgörü yeşertmeliydin sebebini sır gibi sakladığın düşüncelerinde, gitme kararını yüreğinde almadan önce. Haydi gülümse, güzel şeylere yer ver. Ukdeleri boğazında büyüten düşüncelerine yenik düşme. Gözlerindeki buhurlar damlacıklara dönüşmeden ve ayrılığın türküsü yankılaşmadan gönüllerimizde, vedaya duran duygularında vuslatı yeniden başlat. Mazinin en güzel anılarından öyküler devşirsin dudakların. Güzel şeyler söyle bugün ve ayrılığı başlatan adımlarını unut. Bir daha düşün ve kendine yalan söyleme sakın. Ayrılık araya girdiğinde hasret büyür, intizar düşer gönüllere. Korkuyorum haksız yere terk edilenlerin ahı tutar gidenleri. Ya sevdaları alevlendirir yüreklere kor gibi düşen hasret, ya da baharı olmayan hazanları yaşatır ayrılıklar. Gitme.